Bunu öğrendikten sonra arabanız artık asla çalınmayacak. Bu videoda arabanızın çalınmasını önlemek için çok basit bir strateji göstereceğim. Muhtemelen aracınızı güvenli olmayan bir yerde bırakmak zorunda kaldınız. Bu endişe verici bir durumdur, özellikle de araba gece boyunca orada kalmak zorundaysa. Bazı insanlar arabanın aküsünü çıkarmayı tercih eder, ancak bu, yorucu bir görev olmasının yanı sıra tüm sistemi bozabilir. Ama endişelenmeyin, çünkü şimdi bunu önlemek için kolay bir teknik göstereceğim. Bunu herkes yapabilir, hatta hiç mekanik bilgisi olmayanlar bile. Bunun için önce sigorta kapağını açacağız. Bu ve çoğu arabada direksiyonun altında bulunur. Ancak konumu ne olursa olsun bulmak oldukça kolaydır. Kapağı çıkardıktan sonra her sigortanın işlevini gösteren bir diyagram fark edeceksiniz. Bu küçük karelerin her biri bir sigortaya karşılık gelir. Yaklaştığınızda farklı renkler ve amperajını belirten numaralar göreceksiniz. Arabanın kullanım kılavuzuna bakarak her bir sigortanın işlevini öğrenebilirsiniz. Biraz daha ilerleyerek bizi ilgilendiren sigortayı bulacağız. Tam burada numara 33. Bu yakıt pompasından sorumludur ve onu çıkardığınızda pompa çalışmayı durdurur, bu da aracın çalışmasını engeller. Bu yüzden diyagramın bulunduğu kapağı alın ve karşılık gelen numarayı bulun. Tam burada 33. Sağdan sola 4. sırada. Şimdi sigortalara geri dönelim ve tespit edelim. İşte bu. Ve çıkarmak için bir maket bıçağı veya sigortaya zarar verebilecek herhangi bir nesne kullanmamalısınız. Kapağın kendisinde bunun için bir tür araç bulunur, bir ataç gibi görünür. Bu araçla sigortayı zarar vermeden çıkarabilirsiniz. Yakıt pompası sigortası olmadan araba çalışabilir ancak uzun süre çalışmayacaktır. Örneğin, şuna bir bakın. Burada sigorta olmadan arabayı çalıştıracağım ve ne olduğunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi normal şekilde çalışıyor. Ancak birkaç saniye bekleyin ve sonucu görün. Araba yavaş yavaş güç kaybederek tamamen duracaktır. Şimdi hareket halindeyken deneyelim. Sonucun aynı olduğunu fark edeceksiniz. Birkaç metre hareket edecek ve yavaş yavaş gücünü kaybederek duracaktır. Bu nedenle biri arabanızı çalmaya çalışırsa çok uzağa gidemez ve kişi bunu anlayana kadar bir alarm çalmış olur veya hırsız zaten vazgeçmiştir. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsinizdir. Amacımız insanlara değerli bilgiler öğretmek ve bu durumda mülkünüzü korumanıza yardımcı olmaktır.